Herkese merhaba arkadaşlar. Sürekli Hint Hint diyoruz. Hastalıktan dolayı horoz <laughs> bulamıyoruz. Biz de gurklarımıza geliyoruz. Şaka bir tarafa da Allah sonumuzu hayır etsin. Lan ne güzel hayatın tadını çıkarıyorduk.
Amin.
Demek ki <laughs> her şey bir yere kadarmış. İnşallah ilaç bulunur da tedavisini kurtuluruz. Biz de yumurta canavarlarımıza geldik. Yumurtalarını soydum. Beni bekliyorlar. Tabi o sırada suyunu, yemini, her şeyini değiştirdik. Artistler. <laughs> Maşallah oluşma.
Maşallah.
Gelişme var mı en son gördüğünüzden?
Yaklaşık iki üç gün evvelde herhalde.
Aynen öyle, bak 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 bak. <laughs> Nasıl ısırıyorlar ya? Tamam oğlum. Sanki bir şey yaptık bak yumurta. Yok vermiyorum.
Yok sana yok, ona ceza.
<laughs> Hadi git sen beni ısırıyorsun.
Şu araya yap yavrular yesin.
Buradan mı yapayım?
Aynen. Biraz alt taraftan yap direkt yavrulara.
Şuradan.
Hı.
Bak, aa, anneye bak hele. Sen nasıl annesin lan? Ayıp lan. <laughs> Aa, anne her türlü yer ya. Şu kalanları da şuradan atayım. Hop. Bunlar yumurta canavarı arkadaşlar. Ama adamlar ağzının tadını biliyor ya. Biri bana böyle baksa ben de bilirim. <laughs> Sen annesin anne. Yemedim yedirdim yapacaksın. Ayıptır ya.
Maşallah.
Bunu da mı aynı yerden yapayım yoksa bunu da buradan yapalım.
Şuraya.
Al al. Çakal. Sahte anne seni.
Aslında yemiyor. Sırf yavruları için yapıyor kardeşim.
Allah. Nasıl yeneceğini gösteriyor yani. Ya hadi sen de onu savunmak için bahaneler uyduruyorsun. Acaba elimde yerler mi lan? Baksana hepsi kaçtı.
Gel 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 gel. Bunlar seni tanımıyor.
Yes yes gli.
<laughs>
<laughs> Bunlar lan da artık tanısınlar lan. Neyse büyüdüklerinde de göreceğiz bunları ya. Arkadaşlar ortalığın karıştığın, karışıklığından dolayı pek fazla dışarı çıkamıyoruz. Sadece bildiğim oksijeni bol olan, temiz olan yerlere gidebiliyorum. <laughs> Hayatımı o şekilde sürdürüyorum. Elimden geldiği kadar kalabalık ortamlarda bulunmuyorum. Ondan dolayı horoz videolarını biraz erteleme kararı aldım. Zaten benim hayvanlar bana yetiyor ya. Bende muhabbet kuşu var, köpek var, balık var, bıldırcın, güvercin. <laughs> Gerçi de onları sizlerle paylaşmadım ama <laughs> onları da artık paylaşma geçmeyi düşünüyorum.
Zamanı gelsin. Hepsini yapacağız. O değil de hava güneşliydi. Ne, ne ara bir öyle bulutlandı lan, buz gibi oldum. Arkadaşlar yorum kısmına kaç tane horoz, kaç tane tavuk doğru tahminde bilene. <laughs> Ben bakıyorum da zor ya. Daha vakit var. Seçemiyoruz. Aman ne neyse. Bugünümüz de böyle geçti işte ya. Geldik kendimize, yavrularımıza baktık. Biraz kafamız dağıldı. O ne lan? Haberlere bakıyorsun virüs, şeye bakıyorsun ölümler, ölümler. Lan ani yaşayın da diyemiyoruz. Hepimiz tedbirimizi alalım arkadaşlar. Ben hemen direkt gideyim kendimi dezenfekte edeyim. <laughs> Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, dostlarımıza iyi bakmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz. Şakalar. Şaka bir tarafa dondum abi, dondum. Ah, hava buz gibi.